Son günlerde bazı gazete patronlarının ellerindeki medya gücünü çıkarları için kullanması basında etik tartışmasına neden oldu. Buna son örnek 1997 yılında yaşanan bir olay. O yıllarda bazı patronlar medyadaki hisselerini %20 ile sınırlayan RTÜK yasasının değişmesi için uğraşıyor. Bunların başında Doğan Grubu patronu Aydın Doğan geliyor. Doğan, yasanın değişmesi için mecliste 8 milletvekiliyle temsil edilen Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu'ndan açık destek istedi.
Biraz medyaya yardımcı olmuş olsan daha iyi olur. Senin önün açılır diye söyledi. Ben de hangi konuda deyince RTÜK yasasıyla ilgili demişti. Tabii ben RTÜK yasasına, o zamanki çıkartılmak istenen yasaya karşıydım.
Aydın Doğan'ın destek karşılığı medyada Büyük Birlik Partisi'nin önünü açmayı vaat ettiğini söyleyen Yazıcıoğlu isteği geri çevirdiğini açıkladı.
Hayır, zaten baştan beri bize kapalıydı. Bir daha da hiçbir zaman da açılmadı. Medya, siyaset, bürokrasi ve sermaye arasında böyle bir çıkar işbirliği yapılmasının ülke siyaseti açısından da, ülkenin huzuru açısından da doğru olmadığını düşünüyorum.
Ancak red cevabının ardından Doğan grubunda Yazıcıoğlu hakkında arka arkaya iddialar çıkmaya başladı. Muhsin Yazıcıoğlu haberlerin mahkemelerce yalan olduğunu kanıtladıklarını da hatırlattı.
Menfaat ilişkilerine girdiğimize yönelik yayınlar yaptılar. Bunu da ben mahkemeye verdim. Mahkeme yalan haber olduğunu tespit etti. Kurgu olduğunu anladı. Tazminata mahkum etti Radikal Gazetesi'ni.
Artvin'de tutuklu taşıyan cezaevi